Evet, sorumuzda A, B, C, D gibi 4 tane saat var arkadaşlar. Sırasıyla A saati, B saati, C saati ve D saati diyelim. A saati 3'ü 4 geçiyor, 3.04. B saati 3'ü 8 geçiyor, 3.08. 3'e 5 var demek C saati 2.55 demektir. 3'e 7 var demek D saati 2.53 demektir. Yola çıkarak A, B, C ve D'nin doğru saatten 8, 5, 4 ve 7 dakika hatalı olduğu söylenmektedir. Evet, A, B, C ve D'nin doğru saatten 8, 5, 4 ve 7 dakika hatalı olduğu söylenmektedir. Ama hangisinin hangi sırayla olduğu söylenmiyor. O zaman doğru saat kaçtır? Evet, doğru saatimizin 3 olduğunu iddia edelim. Peki <clears throat> saat gerçekten 3 ise 3.04 4 dakika ileri demektir. 3.08 8 dakika ileri demektir. 3, 2.55 5 dakika geri demektir. 3 ise 2.53 7 dakika geri demektir. O zaman hata payları 4, 8, 5 ve 7'dir. 4, 8 ve 5 ve 7 midir? Evet, hata payları 4, 8, 5 ve 7'dir. O zaman doğru saatimiz saat 3'tür. Cevap da A şıkkıdır.